Merhaba. Bugün e, ofislerimizde sıkça gözden kaçırdığımız ama aslında çok önemli bir konuya odaklanıyoruz. Yani renklerin psikolojimiz ve üretkenliğimiz üzerindeki etkileri. Elimizdeki kaynaklar Harvard ve M I T gibi yerlerden geliyor ve bu renk seçimlerinin arkasındaki bilimi inceliyor. Sizin için ne anlama geldiğine bakacağız.
Kesinlikle. Genelde hangi rengi seçsek diye estetik bir soru gibi duruyor ama gönderdiğiniz materyaller de gösteriyor ki renklerin ruh halimiz, odaklanmamız, hatta yaratıcılığımız üzerinde yani bilimsel olarak kanıtlanmış etkileri var. Bu sadece zevk meselesi değil, bayağı stratejik bir tasarım kararı aslında.
O zaman hemen biraz daha derine inelim bakalım. Şey, kaynaklardaki Harvard Tasarım Okulu araştırması bayağı dikkat çekici geldi bana. Mesela mavi tonları konsantrasyonu yüzde yirmi yedi arttırıyor, stresi de yüzde on dört azaltıyor diyor. Ama bu nasıl oluyor tam olarak? Yani sadece duvar mavi diye mi? Biraz basit gibi geldi kulağa.
Ha, güzel soru. Evet, mavi renk genelde sakinlik, güven hissi veriyor. Bu da beyinde odaklanmayı kolaylaştırıyor, bu kısmı doğru. Ama tabii şu değil, her yeri mavi yapalım, sorun bitsin. Öyle değil. Asıl nokta denge ve bağlam. İşte tam burada M I T'nin renk ve üretkenlik çalışması devreye giriyor. O araştırma diyor ki, eğer ofis çok tek düze olursa, mesela baştan aşağı aynı mavi tonu diyelim, bu tam tersi etki yapıp dikkat süresini yüzde on dokuz düşürebiliyor. Hatta çalışan memnuniyetini yüzde yirmi dört azaltabiliyor.
Aa, ilginç. Yani mavinin faydası var ama abartmamak lazım.
Aynen öyle. Doğru kullanıldığında işe yarıyor. Yani küçük bir renk değişikliği bile belki pahalı bir teknoloji yatırımından daha hızlı dikkat artışı sağlayabilir. Ufak ama stratejik bir detay.
Bu denge konusu önemliymiş hakikaten. Peki ya diğer renkler? Mesela yeşil. Kaynaklarda yeşil tonlarının yaratıcı düşünceyi yüzde on sekiz arttırdığı yazıyor. Sarı için de enerji ve optimizmi yüzde yirmi iki yükseltiyor denmiş.
Evet, yeşil özellikle hani doğayı anımsatan tonları zihni biraz rahatlatıp yeni fikirlere alan açıyor sanki. Beyin fırtınası odaları, tasarım stüdyoları falan buralar için düşünülebilir.
Sarı da daha çok böyle haydi etkisi mi yaratıyor?
Gibi gibi daha uyarıcı, enerji veriyor, morali yükseltiyor. Ama onun da fazlası göz yorabilir, hatta biraz anksiyeteyi tetikleyebilir.
Anladım. Kırmızı için de aciliyet hissini yüzde on üç artırıyor denmişti.
Evet, kırmızı biraz daha dikkat çekici, aciliyet hissi veriyor. Belki satış hedeflerinin olduğu panolarda falan işe yarayabilir. Kısa süreli odaklanma gereken yerlerde. Ama orada da dikkatli olmak lazım. Fazlası stres ve gerginlik yaratabilir.
Nötr renkler peki? Bej, gri, beyaz. Onlar genelde sakinleştirici ama sıkıcı da olabilirler sanırım.
Aynen, sakinlik sağlarlar ama kaynakların da uyardığı gibi tek başlarına kaldıklarında monotonluk riski var. Hatta bir kaynakta vardı, tamamen gri bir ofis çalışanları nasıl enerjisiz bırakmış öyle bir örnek anlatılıyordu.
Yani tek bir sihirli renk formülü yok anladığım kadarıyla.
Kesinlikle yok. İşin güzel tarafı da bu zaten. Bu etkiler kişiden kişiye, kültürden kültüre değişiyor. Hatta rengin tonu ne kadar canlı olduğu bile fark ediyor.
Nasıl yani? Kültür nasıl etkiliyor?
Mesela batıda beyaz saflık demekken bazı doğu kültürlerinde yas rengi olabiliyor. Ofiste bunu göz önünde bulundurmak gerekebilir. Ya da parlak canlı bir yeşil yaratıcı ekibi coşturabilirken daha soluk pastel bir yeşil daha çok sakinleştirici etki yapabilir.
Hmm, anladım.
O yüzden ofis rengi seçerken sadece mavi iyidir demek yerine şunu sormak lazım. Burada ne iş yapılacak? Hangi ruh halini desteklemek istiyoruz? Çalışanların kültürel beklentileri ne olabilir? Sadece ana renk değil, vurgu renkleri, genel paletin uyumu hepsi önemli.
Peki, tüm bu bilgiler ışığında siz, yani bizi dinleyenler, kendi çalışma alanınızı düşündünüz mü hiç? Renkler sizi gün içinde nasıl etkiliyor? Hangi renkler sizi daha enerjik yapıyor, hangileri sakinleştiriyor veya odaklanmanıza yardımcı oluyor? Belki de kaynaklara bakınca beyin fırtınası odanız bej rengindeyse toplantıların neden biraz sönük geçtiğini şimdi daha iyi anlıyorsunuzdur.
Özetlemek gerekirse renk ofis tasarımının kesinlikle es geçilmemesi gereken hem psikolojik hem fizyolojik etkileri olan çok güçlü bir araç. Kaynakların da altını çizdiği gibi bilinçli renk seçimi yapmak sadece estetiği iyileştirmiyor, aynı zamanda çalışanların mutluluğunu, verimliliğini, yaratıcılığını artırabilecek stratejik bir yatırım. Yani alanın işlevi, şirket kültürü ve çalışanların ihtiyaçlarına göre dengeli bir renk planı yapmak çalışma ortamını gerçekten dönüştürebilir.
Ve son olarak aklınızda şöyle bir soruyla bitirelim. Acaba bu renk etkileri kişiden kişiye ne kadar farklılık gösteriyor? Ne kadar öznel? Ve gelecekte hani kaynaklarda bahsedilen nöromimari trendi var ya, beyin bilimiyle mimariyi birleştirmek ya da yapay zeka gibi teknolojilerle çalışma alanlarımızın renkleri acaba her birimizin o anki ruh haline veya yaptığı işe göre dinamik olarak değişebilir mi? Düşünsenize kişiye özel renk terapisi gibi bir ofis. İlginç olmaz mıydı? Dinlediğiniz için teşekkürler.